Bitch, I wanna party like Chris Farley.
İşte bir kişi yorumlara bırakmış ki kaç yaşındayım. Ben 16 yaşındayım arkadaşlar. Size de söyleyeyim de video abone olun. Zaten o kişi yorum buradan videoda gösteririm zaten. Hemen hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, size de söyleyeyim de. Evet, cevabını da aldıysanız abone olun, like atmayı da unutmayın. Orada kafa atma işim yok mu? Orada bir kafa atışım yok mu? Hadi be. Şunun araç geçiyor. Şu an çok kalabalık mahalle arkadaşlar bura. Özür diliyorum. Şurada anam. Kaç kaç kaç. Heh. Herhalde bir video. Herhalde şurada. Bir taramalıyı aldım. Çünkü yarın büyük gün zaten. Size de söyleyeyim de. Yarın büyük gün ne demektir? Yarın büyük gün. Yarın canlı yayını izleyin. Zaten bugün canlı yayını herhalde attı zaten. Attıysa siz de izlerseniz çok memnun kalırız. Çünkü buz alabilirsiniz. Hadi geçelim. Evet dostlar. Bugün mahalle çok kalabalık olduğu için özür diliyorum. Vallahi bugün çok kalabalık. Arkadaşlar oraya çünkü çok beklemesini istemiyorum. Çok da olmasın. Yani o kadar da diyeyim. Olsun da. Neden tarıyor? Şöyle bir arkadaşımız. Abi efsane diyorum. Oha, takla aratır. İyi izleyin arkadaşlar, iyi izleyin. Şu video azıcık ilerle. Zaten bekleyin, size de göstereceğim size. Dediğim gibi zaten orayı alacağım zaten. Sonra hiç durdurmaya gerek yok. Zaten maç bitiyor. Arkadaşlar Free Fire'da takla atabilirsiniz. Nasıl mı? Hem mesela takla attığın anında hemen koşup ilerliyorsunuz, takla atıyorsunuz. Koşuyorsunuz. Bakın göstereceğim size. Oyun başlasa göstereceğim size. Dur. Burada da yapabiliriz. Bakın. Takla anında hemen koşuyorsunuz. Gördüğünüz gibi takla attı kendisi zaten. Bakın bir daha yapıyorum. Bakın. Hop bakın. Takla anında hemen koşuyoruz. Dur bir daha olmadı. Hemen şöyle atıyorum. Bir dakika. Oğlum dur, unutuyorum işte. Hop gördüğünüz gibi takla atıyor. Güzelce ne atıyor ki. Abone olun, like atmayı unutmayın. Bol bol efsane disini. Yakın şöyle bir bırak. Anam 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 kafamla vurun.
Herhalde şu tarafa bir bomba atsam, bombam yok mu? Evet. O 70 canına yine. Hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şuradan bekliyorum ki hemen, neden bekliyorum? Şuraya. Şimdi kapı anam bitti zaten. Gerçekten. Taklası yok mu böyle? Tam takla hop attım vallahi. Bak böyle her takla anında hemen koşmanız lazım. Söyleyeyim de burada. Ne yapıyorum ya? Ne kadar da zor oldu biraz. Biraz bekleyelim. Anam inşallah ölmeyeyim. Anam. Bak beni kışkırttırma, beni kışkırttırma. Beni kışkırttırırsan bak görürsün. Bomba atacak geliyor. Herhalde. Anam. Oyun mu çöktü lan beni anda. Anam bir kişi var. Ha, bitti. Arkadaşlar takla attığım anda hemen zıplayacağım. Hop gördünüz. Arkadaşlar bu yayı da çektik. Bu kadar videoda one secret. Görüşmek üzere.